Gazali'ye sorduk. Azaların birbirleriyle bağlantısı nedir? Gazali'ye göre, insanlar hem fiziksel varlıklar hem de ruhsal varlıklardır. Azaların sağlığı ve iyi çalışması, ruhsal durumla doğrudan ilişkilidir. Ruhun beslenmesi, eğitilmesi ve terbiye edilmesi, bedenin sağlığı üzerinde olumlu bir etki yaratır. Aynı şekilde, bedenin sağlığına dikkat etmek de ruhun dinginliğini artırır. Bedenin hal ve hareketlerinin ruh hali, düşünceler ve duygular üzerindeki yansımaları oldukça önemli olup, iyi bir ruh hali bedeni olumlu yönde etkilerken, kötü bir ruh hali bedeni olumsuz etkileyerek çeşitli hastalıklara yol açabilir. Bu sayede insanın bütünlüğünü ve her yönünün birbiriyle bağlantılı olduğunu anlayabiliriz. İnsanın kendini tanıması ve ruhsal olgunluğa ulaşması için bedenini ve ruhunu dengede tutması gerekir. Ruh temizliği kadar kalp temizliği de önemlidir. Eğer kalp temizlenirse göz harama bakmaz, dil yalan söylemez, el zulme uzanmaz, ayak günaha gitmez. Kalp fesada uğrarsa azalar da ona tabi olur ve insan sapkınlığa sürüklenir. Gerçek sağlık, bedenin ve ruhun uyum içinde olduğu, birbirini beslediği noktada bulunur.